Ben Döğer Belediye Spor'dan Ahmet Hamdi Yardım. Döğer Belediye Spor yöneticisiyim. Maçlara sorumlu olarak ben çıkıyorum. Bugün ağır bir mağlubiyet aldık. Maç içerisinde çok dönüm noktaları oldu. Bizim 1-0 iken, 1-0 yenikken boş kaleye bir top kaçırdık. Dönen top akabinde gol oldu. Bireysel bir hatadan dolayı. Akabinde hemen 1-2 dakika sonra tekrar bir gol daha yedik. Bu arada bayağı kendimizi kaybettik yani. Oyun içerisinde futbolumuzu oynayamadık kendi futbolumuzu. Devreyi bu şekilde kapattık. İkinci devreye tekrar arkadaşlarla maçı döndürebileceğimize inanıyorduk. Bu hırsla başladık. Bir ve ikinci golü de bulduk. Çok iyi gidiyorduk. Tekrar bir bireysel bir hata. Takım da bu bireysel hatayla yani moralmen de bizi çok etkiliyor. Her takım etkilediği gibi. Akabinde tekrar bireysel hatalar yine devam etti. Hep hatadan, yani bireysel hatalardan goller yedik. Girdiğimiz pozisyonlarda maalesef değerlendiremedik. Son paslarda biraz daha şanssız, biraz da geç kaldık. Ağır bir mağlubiyet oldu. Artık önümüzdeki maça bakacağız. Önümüzdeki maça rakiplerimizin pozisyonu bekleyeceğiz. Artık bu duruma düştük. Kendi avantajımızı kaybettik. İnşallah önümüzdeki maçı kazanıp rakiplerimizin oynayacağı maçlara bakacağız.
Hocam şimdi tabii ilk yarı istediğiniz oyunu kuramadınız. İkinci yarı çok hızlı bir cevap verdiniz. Arka arkaya iki gol buldunuz. Bunu da bahsettiniz.
Evet.
Hocam şimdi amatör tabii ki playoff'lar oynanıyor.
Evet.
Sizden sonraki maçlarda sonuçları da bekleyeceksiniz. Üçüncü sıradaydınız. Şimdi eksikleriniz olduğunu söylediniz, bahsettiniz. Oyun içerisinde de zaten bunun yansıması oldu. İlerleyen süreçlerde nasıl bir planla sahaya çıkmayı düşünüyorsunuz?
Bu tür durumlarda Döğer Belediyespor her zaman tekrar ayağa kalkmasını bilmiştir. Bu maçta da bunu aslında çok yaklaşmıştık ama söylediğim gibi yani bireysel hata olduğu zaman bu hedefe ulaşamıyorsunuz. Benim takımım süper amatörü hak eden bir takım. Şanssızlıklardan dolayı geçen yıl düşmüştük ve geçen yıl düşen takımlar içerisinde bir tek Döğer Belediyespor bugün playoff'larda tekrar süper amatöre çıkmanın eşiğinde. Bu seviyeye gelebildik. Diğer bizimle beraber düşen iki takım bu seviyeye gelemedi. Yani bundan şunu söylemek istiyorum. Döğer Belediyespor'un futbolcu potansiyeli yüksek. Hep kendi çocuklarımızla mücadele ediyoruz. Hiçbir maddi durumlarımız da kısıtlı zaten. Kendi gençlerimiz, daha önce bu tecrübeli arkadaşlarla beraber bir harman yapıp bu şekilde mücadele ediyoruz. Döğer Belediyespor her zaman bu durumlardan ayağa kalkmasını bilmiştir. Biz de tekrar kalkacağımıza inanıyoruz yani.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İsmim Mahmut Talha Ersoy. Afyonluyuz. Döğer kasabasındanız. Afyonspor'da uzun yıllar altyapıda her kategorisinde oynayıp kaptanlıklarını yaptık zaman zaman. Profesyonel A takıma kadar çıktık.
Başardık ama süreç bizim için olumlu ilerlemedi. Geldik amatörde, kendi kasabamızda, kendi kasabamız için elimizden gelen en üst seviyede mücadelemizi verip galibiyet alıp süper amatöre çıkmak istiyorduk. Hedefimiz böyleydi. Bugün yine o niyetle, o düşünceyle, o hırsla, o mücadeleyle sahaya çıktık. Ama biraz takımdaki diğer genç arkadaşlarımızın tecrübe eksikliği, hatadan sonra oyuna dönememe, kendilerini toplayamama eksikliğini yaşadık. Bugün bireysel hatalar fazlaydı. Akabinde 3-0 geriye düştük. İkinci yarı soyunma odası gerçekten 11 kişi, 18 kişi, kim kime bakarsa gözlerinde o inancı görüyorduk biz. Yani o maçı çevirebileceğimizin farkındaydık. Nitekim ikinci yarı başlangıcında bunu sahaya da sergiledik. 3-0'dan 3-2 yaptık. Gerçekten güzel bir başlangıçtı. Ama yine bireysel bir hata. Geriye düştük. O bizim direncimizi kırdı. Biraz isteğimizi, arzumuzu kırdı. Onun dışında
Bireysel hatalar vardı ama önümüzdeki süreçlerde tabii ki bunu düşünmeden sahaya çıkmayı planlayacaksınız.
tabii ki.
Peki planlarınıza hocam da bahsetti ama nasıl bir motivasyonla çıkmayı düşünüyorsunuz? Neler planlıyorsunuz?
Şimdi Sandıklı Kumalar da genç bir takımdı. Biz de bir genç bir takımız. Yani bizim 2006, 2005, 2004, 2003'te oyuncularımız var. Biz takımın genç olmamıza rağmen büyüğü gibi gözüküyoruz. 23 yaşındayız ama büyüğü olarak gibi gözüküyoruz. Biz genç arkadaşlarımızı maçtan önce güzel motive edip, güzel taktik çalışma, biraz daha rakibe göre, Kocaöz'e göre farklı planlarımız olacak inşallah. Onları sahaya yansıt. Biz galibiyet almak istiyoruz. Biz süper amatöre çıkmak istiyoruz ve de bunu hak ettiğimize inanıyoruz. Rakiplerimizin puan kaybını bekleyip Kocaöz'ü yenip biz süper amatöre çıkacağız inşallah. İnanıyoruz. İnancımız tam. Daha güzel olacak inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.